Rengi beyaz. Altınok kardeşler 23 Aralık 1963'te İstanbul'da dünyaya geldi. 3 yaşından başlayarak yavaş yavaş görme duyularını kaybeden ikiz kardeşler Selim ve Kerim 18 yaşında tamamen kör oldular. Dinleyeceğiniz bölümler Kerim ve Selim Altınok kardeşlerin yaşam öykülerini anlatan Karanlığın Rengi Beyaz adlı kitaptan alınmıştır. Kayan satırlar ve karışan boyalar. Okul yıllarımızda körlüğümüzün anlaşılamayışının getirdiği sorunlarla o kadar çok karşılaştık ki. Görmemeye birlikte başlamıştık ama körlüğümüz aynı hızla seyretmiyordu. Selim'inki daha hızlı ilerliyordu. Ortaokuldaydık. Sınavlarda cevapları kağıda yazarken Selim'in satırları kayıyor, yazılıyı bitirmek onun için bazen işkence haline dönüşüyordu. Türkçe dersinde güzel okuma çalışması yapıldığında sıranın bize gelmesi en büyük korkumuzdu. Herkes düzgün ve hızlı bir biçimde okurken biz dura dura, yavaş yavaş okuyabiliyorduk. Çünkü cümleyi bütün halinde göremiyor, sadece bir kelimeyi tam olarak seçebiliyor, onu tanıdıktan sonra okuyup diğerine geçebiliyorduk. Okuma derslerinde bize sıra gelmeden zil çalsa diye yüreğimiz ağzımızda bekler olmuştuk. Sorunlar evde de sürüyordu. Verilen yazılı ödevleri bitiremiyorduk bir türlü. İmdada annem yetişiyordu. Bizim yarım bıraktıklarımızı o tamamlıyordu. Annem 8. sınıfın sonuna kadar ev ödevlerimizi yazdı. Haritaları çizdi. Bize kara kalem ve sulu boya resimler yaptı. Tabii hepsinden ikişer tane. Zor bir sınav. Orta birdeydik ve okulumuzdaki tüm orta birler gibi öğlenciydik. O günkü fen bilgisi dersi son saatti ve sınav yapılacaktı. Hava iyice kararmıştı. Sınav başladı. Öğretmen soruları tek tek yazdırıp başarılar diledi. Aydınlatma belki normal gören biri için yeterliydi. Ama bizim için sınıf karanlıktı. Erken saat olsa izin isteyip cam kenarına geçer ve gün ışığından yararlanabilirdik. Ama bu da olanaksızdı. Çaresiz yazmaya devam ettik. Sınava iyi hazırlanmıştık. Soruların yanıtlarını biliyorduk ama yazamıyorduk. Selim'in gözleri dolmuştu ve bu görmesini daha da engelliyordu. O anda hiç beklenmedik bir şey oldu. Elektrikler kesildi. Şimdi her şey eşitlenmişti. Sınıftaki diğer öğrenciler de kağıtlarını göremiyordu. Sınav iptal oldu. Ertesi gün fen bilgisi ilk dersti. Günlük güneşlik öğlen saatinde tekrarlanan sınavdan 10 aldık.
Lise son sınıf ve mezuniyet. Lise sona gelmiştik. Kerim bana oranla daha iyi gördüğü için matematik ve kimya kitaplarını güçlükle de olsa kuvvetli ışık altında okuyabiliyordu. Denklem ve formülleri önce kendisi kavruyor, sonra da bana anlatıyordu. Bu sayede integral ve türev problemlerini tamamen zihinden çözebilecek duruma gelmiştik. Kerim, ders yılının daha ilk günlerinde anlaşılması kısmen görsellik gerektiren karbon kimyasını çözmüştü bile. Sınıfın en iyi notlarını biz alıyorduk. Lise bittiğinde okulun en iyi ilk 4 öğrencisi arasındaydık. Körlüğe ilk adımlar. Lise 1. sınıftaydık sanırım. Görme sorunumuz daha da artınca tavsiye üzerine gittiğimiz yaşlı bir göz hekimi doğru tanıyı koydu. Retinitis pigmentosa. Bu gözün retina tabakasındaki pigment hücrelerinin zafiyeti anlamına geliyordu. Göz sinirleri bundan etkilenip görev yapamıyordu. Durum ümitsizdi. Birkaç yıl içinde tamamen kör olacaktık. Bu anne ve babamız için bir şoktu. Yıllardır görmezlikten geldikleri gerçek tüm çıplaklığıyla önlerine serilmişti. Bundan sonra bizi yeni bir yaşam, yeni sorunlar ve tabii yeni çözümler bekliyordu. Bizim için değişen fazla bir şey yoktu aslında. Zaten yıllardır bu sorunun içinde yaşıyorduk. Hatta doktorun tespiti yararımıza bile oldu. Çünkü böylece gerçek durum ortaya çıkmıştı. Alınacak önlemler ve yeni düzenlemeler işimizi kolaylaştıracaktı. Rehabilitasyon merkezinde eğitim dönemi. Bir sabah babam kahvaltıdan sonra bizi yanına çağırdı ve gazetede gördüğü bir haberi okumaya başladı. Yazıda İstanbul Reşit Paşa'da bir rehabilitasyon merkezi bulunduğu ve görme engellilerin orada eğitim alarak hayata hazırlandıkları anlatılıyordu. Babam bizim için aradığını bulmuştu. Annem çoğu zaman olduğu gibi yine duygusal tavrıyla karşı çıkmaya kalkıştı. Hele merkezin yatılı olduğunu öğrenince daha da endişelendi. Ancak babam kesin kararlıydı. 1981 yılının güzel bir yaz günü 28 Ağustos'ta annemle evde vedalaştık. Ve yatılı kursiyer olarak eğitim görmek üzere babamla Emirgan Reşit Paşa'daki Körler Rehabilitasyon Merkezi'ne gittik. İlk öğrendiğimiz şey körlüğün yalnızca bize ait bir durum olmadığıydı. Başka görmeyenler de vardı işte. O ana kadar hiç kör arkadaşımız ya da tanıdığımız olmamıştı ki. Görmemek orada gayet doğal karşılanıyordu. Hatta körlükle ilgili espriler yapılıyor, fıkralar anlatılıyordu. Göz engeli öyle korkulacak, saklanılacak bir şey değildi.
Üniversiteye giriş sınavı, üniversite yılları. Merkezde aldığımız eğitimden sonra artık bizi hiçbir şeyin durduramayacağını anlamıştık. Önümüzdeki ilk engel üniversite sınavlarıydı. Hedefimiz belliydi. Hukuk fakültesinde okuyacaktık. 1981'de üniversite sınavına girdik. İki aşamalı sisteme yeni geçilmişti. Gerek seçme gerek yerleştirme sınavlarında görme engelli olmamıza karşın şekil sorularından da sorumlu tutulduk. Yanımızda birer görevli vardı. Bize soruları ve şıkları okudular. Verdiğimiz yanıtları işaretlediler. Bundan doğan zaman kaybı nedeniyle bize bir ek süre tanınmadı. Şekil sorularını boş geçtik ama diğer alanlarda başarılı olmamız sayesinde ikimiz de sınavda yüksek bir puan alarak ilk tercihimiz olan İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandık. Hukuk Fakültesine iyi bir başlangıç. Açıkçası okula başladığımız ilk günlerde ürktük. Ama bunu üzerimizden atmamız uzun sürmedi. Dersler ağırdı ancak rehabilitasyon eğitimi sayesinde lise yıllarında yaşadığımız sorunları aşmıştık. Kabartma yazıyı öğrendiğimiz için Braille alfabesini kullanıyorduk. Kendimize özel bir çalışma sistemi geliştirmiştik. Her gün derslerde düzenli olarak notlar tutuyorduk. Bu hem dikkatimizin dağılmasını önlüyor hem de işimizi kolaylaştırıyordu. Tabii bu durumda derse girmeme gibi bir lüksümüz yoktu. Ben yazıyordum, Kerimse yetiştiremediğim yerleri hafızasına alıp ya hemen ders sonrasında ya da evde ekletiyordu. Her gün 6-7 saatlik dersi kabartma yazıyla kağıda geçirmek yüzünden parmaklarım nasır tutmuştu. Akşam yorgun argın eve döndüğümüzde programın ikinci bölümü başlıyordu. Alelacele yenen bir yemekten sonra hemen masa başına geçerdik. Ben derste tuttuğum notları okurdum. Üzerinde tartıştığımız notları daha genişletilmiş düzgün cümlelerle Kerim gece yarısına kadar 10 parmakla hızlı bir şekilde daktilo ederdi. Çünkü bu kağıtlardan da babam teybe okuyordu. Kitapları okutmaya yetişemezdik. Zamanla yarışırdık adeta. Bir misafir gelse bizi hafiften bir telaş alırdı. Bu o gece işimizi daha geç bitirmemiz ve geç yatmamız demekti. Ertesi sabah için aynı maratona uykusuz kafayla yeniden başlamak. Yoğun ve zamanında çalışmanın karşılığını aldık. Üniversiteyi 4 yılda Kerim sınıf birincisi, bense sınıf ikincisi olarak bitirdik. Kerim Selim Altınok.